Önce Aydın'da ardından Ordu'da asansör kazası yaşandı. Aydın'da yaşanan kaza 22 yaşındaki bir genç kızı hayattan kopardı. Yaşanan bu kazaların neden yaşandığı merak konusu oldu. Uzmanlara göre başlıca sebep bakım ihmali.
Apartmanlarda olsun, ilgili kurumlarda olsun, yöneticiler, işte genel müdürler olsun bunları takip etmeli. Periyodik kontrollerin yapılıp yapılmadığını, bakımın düzenli yapılıp yapılmadığını bunları takip etmeli. İhmalin olmaması gerekiyor. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer periyodik kontrollerin düzenli, bakımların düzenli yapılmadığı takdirde gereken kazalarımız ister istemez olabiliyor.
Türkiye'de son 10 yılda asansör kazalarında yüzlerce kişi hayatını kaybetti. Hatta geçtiğimiz günlerde Ordu ve Aydın'da yine asansör kazaları yaşandı. Uzmanlara göre bu kazalar ihmal yüzünden olabiliyor.
Peki asansör bakımı ne sıklıkla yapılmalı?
Asansör standart olarak aylık, periyodik olarak bakım yapılır. Her ay bunun yapılması gerekiyor. Bunu Sanayi Bakanlığı belirtmiştir.
Bir asansöre bindiğiniz zaman eğer etiketin rengi yeşil ya da mavi ise güvenlikle binebilirsiniz. Ancak bu renkler kırmızı ya da sarı ise tehlike kapıda demektir.
Şimdi bu etiket kırmızı olduğu zaman biz bu asansörü kullanabilir miyiz?
Bunun tabii ki 2 ay süresi var ama icabında bunu tabii ki katiyen kullanılmaması lazım.
Bizim bu asansörü kullanmamız için bu etiketin hangi renkte olması gerekiyor?
Mavi veya yeşil olması lazım. Örnek maviye tabi demek asansörün çok büyük bir kusuru değil de şu an 81'e 20 dediğimiz bir sistem var. 81'e 20 dediğimiz sistem asansörün 10 kişilik olma zorunluluğu var. Mesela 10 kişi değil de 8 kişilik bir kabinse bu da bir maviye tabidir.
Öte yandan uzmanlara göre asansörün düşmesi düşünüldüğü kadar kolay değil. Çünkü asansör kabinini tutan ayrı bir fren sistemi var.
Diyelim ki asansörümüzün 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5 halatı kopsa dahi yanda dediğimiz kendi asansörden bağımsız dediğimiz bir yedek halatımız var. Frenleme sistemine giriyor. Şu dediğimiz halatları kessek dahi asansörün bu, yani asansör elektrikten bağımsız olsa dahi otomatikmen frenlemeyi devreye sokuyor. Asansörü raylara, kılavuz raylara kilitliyor. Şimdi paraşüt sistemimizi harekete geçiren regülatör dediğimiz bir makaramız var. O da şuradadır. Böyle bir makaramız olması gerekiyor paraşüt sisteminde. Bu asansör kendinden bağımsız hareket ettiği anda devreye girecektir.